Ha, budur işte. Tamam. Erdal abi. Al, koyabilirsin gazeteyi tezgaha.
Oğlum sen manyak mısın? Ha? Nasıl satacağım ben bunu müşteriye? Niye yırtıyorsun gazeteyi?
Yırtmadım ki be abi. İş ilanı vardı, adresi aldım. Allah Allah yani.
Ha. Bu seferki ne işmiş?
Ya oyuncu arıyorlarmış, ben de gideyim bir görüşeyim dedim.
Oğlum sen ne anlarsın oyunculuktan ya?
Al işte lafa bak. Konuştuğun lafa bak. Konuştuğun laf değil. Ağzından çıkanla kulağının duyduğu aynı şey değil. Oyunculuk bizde, aktörlük bizde baba mesleğidir. Benim babam siyah beyaz filmlerin aranan bir numaralı aktörüydü.
Bize oynadın demek. Aramıza insan evladı gibi girip mal alanı hırsızlamaya getirip kalplerimizi çaldın ve de alay ettin hepimizle ha? Hepsini de o kitap için yaptın öyle mi? Ey yavrum ey!
Yani anlayacağın benim babam Türk sinemasına yeşil çamı diken adamdır. E ben de gideyim kozalakları toplayayım Erdal abi.